CHP sağlıkta şiddet gerekçesiyle mecliste olağanüstü toplantıya çağırmıştı. Genel kurul açıldı ancak çoğunluk sağlanamayınca tekrar kapandı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 112. birleşimini açıyorum.
Açılmasıyla kapanması bir oldu. Meclis olağanüstü toplanamadı.
Olağanüstü toplantı çağrısı düşmüştür.
Cumhuriyet Halk Partisi sağlıkta şiddeti görüşmek için meclisi olağanüstü toplantıya çağırmıştı. Ancak AK Parti, MHP ve HDP grupları toplantıya katılmama kararı aldı.
Yoklama işlemini başlatıyorum.
Genel kurul belirlenen saatte Sadi Süreyya Bilgiç başkanlığında açıldı. Gerekli çoğunluk sağlanamadı. Olağanüstü toplantı çağrısı düştü.
Toplantı yeter sayısı yoktur. Bu durumda iç tüzüğün 7. maddesi uyarınca yeterli çoğunluk sağlanamadığından olağanüstü toplantı çağrısı düşmüştür.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu meclisten ayrılırken skandal ifadeler kullandı.
AK Parti ve Milliyetçi Hareket Parti gelmedi. Dolayısıyla bundan sonra olacak olan bütün negatif olayların sorumlusu da onlardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.